Selamlar arkadaşlar. Bugün yirmi bir tane M S'ye gireceğiz. Görüyorsunuz biraz burada var. Biraz da V I P Cave'de var. Toplamda yirmi bir adet M S var. Klan bonusundan yüzde altmış beş X P alıyoruz. yüzde yirmi event bonusundan alıyoruz. yüzde yirmi de bu kağıttan alacağız. Toplamda yüzde yüz beş X P bonusumuz olacak. X P'miz şu anda altmış beş nokta yirmi dört. Milyon olarak görmek isteyen varsa da gösteriyorum. Şimdi okumayacağım burayı. yüzde altmış beş X P'miz var. yirmi bir tanenin sonunda ne takı atacak? Yüzde kaç X P geleceğiz? Hepsini göreceğiz arkadaşlar. Sanırım bir, bir level tam atlarım. Yani yetmiş yedi, yüzde yetmiş beş olur. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ben her boss'a geldiğimde videoyu durdurup başlatacağım. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, boss ölüyor şu anda. Bakalım ne çıkacak içinden. Evet, şu an hiçbir şey çıkmadı. Biz devam edelim en iyisi. Bakalım arkadaşlar, yine boss'a geldik. Umarım iyi bir şey çıkar. Bakalım ne çıkacak. Yine bir şey atmadı. Bir dahaki boss'ta görüşürüz. Bakalım boss'umuza geldik arkadaşlar yine. Umarım güzel bir şey çıkar. <clears throat> Umarım güzel bir şey çıkar. Hadi bakalım. Evet. Ring attı, gayet güzel. üç beş mi vardır büyük ihtimalle. Satılmaz zaten kırarız. Hiç yok da nedir? Şu an takılar kırıldığı için gayet makul. Umarım bu sefer güzel bir şey atar. Bir roll rock aynı anda atarsa güzel bir kar olur bizim için. Bir şey atmadı. Hemen bir dahakinde görüşürüz arkadaşlar. Boss'a geldik arkadaşlar yine. Bir tanesi şu dışarıda kalmış. Bunu kesmeye çalışacağım. Da gelirsen. Heh. X P kaybetmeyelim. Her biri sonuçta bir nokta altı milyon X P veriyor. Bu X P'yi bir daha nerede bulacağız? Şunun içinden alalım çıkanı. Hadi bir rol. Rol ver de bizi bir güldür be. Bir dahaki boss'ta görüşürüz arkadaşlar. Boss'u da kesiyoruz yine arkadaşlar. Bu toplamda altıncı boss'umuz. Evet. Belt of S T R attı. Güzel. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım boss ne atacak bize. Komboyu da güzel çıkartıyoruz Allah'tan. Yoksa normal klavye kombosuyla ölmez bu boss. Hadi bismillah. Bir şey atmadı. <laughs> Bir dahakinde görüşürüz arkadaşlar. Boss'umuzu kesiyoruz. Umarım şu an, şu anda odadan gelen süpürge makinesi sesi size yansımıyordur. Yansıyorsa da kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bakalım ne attın? Bir şey atmadın. Bir sonraki boss'ta yine görüşürüz arkadaşlar. Boss'umuza geldik arkadaşlar yine.
Bir boss'a ortalama beş dakikada falan geliyorum. beş dakika, beş buçuk dakika sürüyor. Bazen takılmazsak minimum beş dakikada buradayız. Umarım yine bu bir şey atar. İnşallah diğerleri gibi olmaz bu da. Evet. İdare eder. İdare eder. Kullanışlı. Bir sonraki boss'tan devam ediyoruz arkadaşlar. Hala bitmedi monsterlar. Şu an kaçıncıdayım? Tam bir fikrim yok bakayım. Bu onuncu. Bari bundan da bir şey alalım. Çünkü şu ana kadar aldığımız takılar çok fazla değerli değil. Çoğu kırdırmalık hatta. Bir roll atsan, silver running atsan bir şey atmadım. Tamam. Bir sonrakinde görüşürüz arkadaşlar. Şu an on birinci boss'ta karşınızdayım. Bakalım bu on birinci boss'umuz bize hayırlı gelecek mi? Bir tık seri olsak keşke ya. Öldü. Bakalım ne atacak. Bir şey atmadı. <laughs> on ikinci boss'ta görüşmek üzere. on ikinci boss karşımızda arkadaşlar. Bakalım ne atacak. Şu an yüzde kaç kırılma kaldı? yüzde on dört. Güzel bir şey at da. Bir şey atmadı. <laughs> on üçüncüde görüşürüz arkadaşlar. Bakalım. on üçüncü boss arkadaşlar. Ben inanıyorum ki bu bir şey atacak bana ya. Gördüğünüz gibi level da aldım. yüzde sekizde X P'miz oldu. Daha bir sekiz tane daha var. Umarım biraz daha şansımız döner, yoksa kötü durumdayız. Güzel. Press Learning. Güzel. Şu anda on dördüncü boss'la karşınızdayım. Şunu hemen çıkartalım aradan ya. <laughs> bu, bu odada toplam iki tane daha monster attı. Normalde yirmi bir olan monster sayımız yirmi üçe çıktı. Şunun içinde ne varmış bir bakalım. Bir şey yok. yirmi üçe çıktı. Umarım gecikmez de bu yetişmeyecek gibi J R'den sonra devam edeceğim büyük ihtimalle. Hadi bakalım ne atacaksın. Belt of Life. İdare eder. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki boss'la görüşelim arkadaşlar. Ve on beşinci boss'tayız. Umarım bu da güzel bir şey atar. En azından bir çöp takı atsa da çöp takılar şu anda en kötü bir yer. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Haydi. Harpy Belt. Yani. Yani idare eder. Çok da iyidir. Hemen bir sonraki boss'la görüşürüz. Şu an on altıncı boss'tayız arkadaşlar. Hadi bir şeyler at be. Hadi be, güldür bizi be. En azından bir Silver Earning atsa sekiz yüz dokuz M para.
Öl hadi. Heh. Haydi. Tamam, bu, bu bir şey atmadı. Bir sonrakinde görüşürüz. on yedincide görüşürüz arkadaşlar. on yedinci boss'tayız arkadaşlar. Herhalde bu <laughs> çektiğim bütün videolar arasında en zoru. Neredeyse toplamda üç saat sürecek bir olay. üç saat kesmesi, üç saati editlemesi, bir saat paylaşmasıyla beraber dört saatlik olay. Gerçekten çok yorucu ya. Ve hani dört saatte gidip farm yapsan iki katını katlarsın da işte X P için buralarda sürünüyoruz. Bakalım on yedinci boss'umuz bizi güldürecek mi? Bir de güldürmüyor yani. on sekizde görüşürüz arkadaşlar. on sekizinci boss'tayız. Umarım, umarım bu bir dahaki atar. Bu bir güzel bir şey at ya. Biz de gülelim biraz, sevinelim. Hadi az kaldı. Bakalım ne atacak. Bir şey atmadı ya. Yoruldum yemin ediyorum. on dokuzda görüşürüz arkadaşlar. on dokuzuncu boss'umuza da geldik. Birazdan J R var. Herhalde J R'ye gireceğim. Ardından <laughs> devam edeceğim. İkisini aynı anda mı patlatacağız? Ne yapacağız? Dur bakalım. Boss'un canı bayağı gitti güzel. Şu Hirok'u da öldürsem o benim totemim, onu öldürmem lazım. Benim bow'um mu kırıldı ya? Hasar veremiyorum. Ya da diğerleri Hiroka falan çarpıyor. Hirok'u da alalım. Evet, boss da patladı. Hadi bakalım. Bismillah. Yine <laughs> harfi attı. Neyse artık yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ben J R'ye girip hemen devam edeceğim. Herhalde J R'ye kazanırsam videoyu eklerim. <laughs> Kazanamazsam direkt yirminci boss'umuzdan başlarız. Hadi devam edelim. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, bitirdim sonunda M S'yi. Ee, eksik yaptım. Şöyle göstereyim. yirmi dört tane, yirmi bir tane vardı. iki tane içlerinden düştü. Toplamda yirmi dört M S'm olmuştu. Ancak dört tanesini bıraktım. on dokuz tanesini girdim. üç yüz elli iki tane yaratık kestim. Top, e, normalde bir virgül altı milyon X P veriyordu bir tanesi. Toplamda altı yüz milyon X P'den fazla X P aldık bu on dokuz M S'de. Diğer dört taneyi niye girmiyorum? Birincisi inanılmaz yoruldum. Yani iki saat sürdü tam. Bakın görüyorsunuz burada bir tane kaldı. Bunların her biri bir saatlik yüzde yirmi X P arttırıyor. İki tanesini harcadım. Tam iki saat sürdü. Bir de arkadaşlar şimdi D C yedim ben Sirius birde. Bizim, benim olduğum X P klan da hani oyundan biri düşünce direkt atıyorlar klandan. <laughs> Adamların affı yok. Ne kastığımızı göstereyim. Bu arada J R'yi de kazandım. Ne aldık? Bir tane blue aldık. Bir tane green aldık. İki tane de silver aldık. Bugün de güzel kar oldu benim için. Yapacak bir şey yok. Zaten çok fazla farmlama peşinde değilim. Ee, gemleri, e, takıları kırdırdım. on iki tane. Zaten takıları görmüş olmanız lazım. Videoyu izlemişsinizdir inşallah. Sizin için en kısa süreye kadar indirmeye çalıştım videoları. Yani iki saatlik olayı belki üç dakika, belki dört dakika izleyeceksiniz. Tam editleyemediğim için bilmiyorum. Bir saatte onu editleyeceğim şimdi. on iki tane bundan düşürdük. Tanesini bir M diyorumdur. Biraz daha fazla ama bir M iyidir. Toplam on iki M burası var. Bir tane boost düşürdük. Şimdi M S'lerde sürekli boost drop'u oluyor. Çünkü gelen e, karakterler level'la orantılı olduğu için her zaman bir boost drop'u oluyor. Bir tane S T R'den düşürdük B E S.
B E S mi oluyor buna da? Aynen. S T R B E S düşürdük. Toplamda altı M'de çöplerle para kastık. üç yüz K'da üstümüze vardı. Toplamda yirmi M para kastık bu iki saat içerisinde. <laughs> Saatte on M farm gibi bir şey oldu. Çöp farm ile birebir aynı ama inanılmaz yoruldum. Ama bu arada çok güzel X P geldi. Şimdi yüzde altmış beşti sanırım. En son öyle hatırlıyorum. yüzde yirmi dört oldu. Yani gayet güzel bir X P kastık. Ben daha fazla bekliyordum. Daha önceden daha fazla almıştım. Sonradan hatırladım ki D C Premium değil de <laughs> onun yerine X Premium vardı bende. Bayağı fark ettiriyor X Premium bu level'larda. Evet arkadaşlar, Monster videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İnanılmaz emek harcıyorum bu editlerde. Yani eğer benim yaptığım editlerde bir sorun görürseniz veya anlatımda veya herhangi bir şeyde bir sorun görürseniz lütfen yorumlara yazın. Ben onları düzeltmeye çalışırım mutlaka. Yani en iyisini yapmaya çalışıyorum. Bu işe girdiğimde zaten kameram yoktu. Direkt kamera aldım, mikrofon aldım. Bunları tek tek hallettim. Yani herhangi bir <laughs> kaygı gütmüyorum, bir amaç gütmüyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Sırf beğendirmek için yapıyorum. Ee, videoyu da burada kapatayım artık. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar diliyorum.